Limited Game kanalında bizde merhaba arkadaşlar, ben Cer. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft Pocket Edition arkadaşlar um, bir tane puzzle map'indeyiz arkadaşlar. Ve daha çok böyle puzzle map'lerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorum atmayı, likelamayı ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Ee, şurada video yapmaya çalışmış galiba. Ne diyor? X Factor yüz yirmi üç arkadaşımız tarafından yapılmış arkadaşlar. Intro, The Hunt Escape, M C adı X Factor, tamam. Kurallar Don't break, ee, tamam, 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 tamam. Galiba Peaceful'da oynayacağız arkadaşlar. Şuraya bakalım ne diyor? Ee, X Factor Maps blogspot nokta com'da indirebilirmişiz. Şimdi ne diyor? Put gravel. Gravel. Hmm, gravel nereden bulabiliriz? Şuradan abi. Ben bundan önce arkadaşlar Room Escape adlı iki tane harita oynadım. Ee, onlar ya bir çekilin kardeşler. Beni uyuz etmeyin. Evet. Room Escape adlı iki tane harita oynadım arkadaşlar. İkisi de yani çok şekil haritalardı. O yüzden arkadaşlar ben de böyle bir tane harita çekeyim dedim. Level bir kolay. Abi. Bekle. Güzel. Ee, find and put. Stone'u bulacakmışız. Ne diyor? Find and e, put sand here. Hmm. Şunu mu koyacağız? Check the roof. Roof ne? Buraya mı koy diyor? Anlamadım. Ee, şurada kaktüs var abi. Hmm, kumu nereden bulabiliriz ki? Nasıl? Check the roof. Hmm. Başta mı bir yerde acaba kum vardı? Şuradakini aldık ama. Nerede olabilir ki abi bu? Hmm, bilemiyorum. Şöyle şunun arkasında desek onda da yok. Şöyle şunu bir koydum. Leş çıktı içinden. Abi bir git. Baksana. Tırkılık yaparım. Orada obsidyen falan var. Check the roof. Şuralara falan tıklıyorum ama chest falan yok galiba.
Ee, nasıl yapacağız? Şunu kıralım bir. Abi her yer soldu. Seni kıralım o zaman. Senin altında da bir şey yok. Abi çekilir misin? Şu yarasalar beni uyuz etti yalnız. Abi ne yapacağız ki? Şöyle şuradan tıklamaya çalışıyorum. Ee, bir şey yok ya. Ana. Hmm, ne yapabiliriz ki burada? Ben burayı kırarak geçeceğim. Find put sand here. Hmm, bilmiyorum. Ben kırarak geçeceğim. Bulamadım çünkü arkadaşlar. Evet, güzel. Level iki. You can break the wool. Brick wool koyabilirmişiz. Ne ne ne. Check the roof diyecek herhalde. Break the different. Ha. Abi anladım. Bunlar galiba bizim şey ee, şey için yapılmış arkadaşlar. Bizim şey olsun diye, yani yardım etmek amacıyla yapılmış. Anladım. Şöyle şunu da şöyle koyuyorum. Şunları da atıyorum ve devam. Ee, ne diyor? Level üç community lock. Hiçbir şey anlamadım. on tane kum. Şuraya kıralım. Watch left wall. Sol duvarı izleyecekmişiz. Ha. Buraya iki tane atacağız. Bir. İki. Aynen. Buraya bir tane. Aynen. Buraya üç tane. Bir, iki, üç. Evet. Buraya da iki tane. Buraya. Oldu mu? Evet abi, çok güzel. Ee, bu da kalsın. Açılmadı yalnız. Biz kıracağız o zaman şöyle arkadaşlar. Anladığım kadarıyla. Ha, Nether portal var lan. Oğlum korkuyorum, Nether'a falan gidiyor şimdi böyle. Ana. The Nether parkur. Abi ben burada düşersem yalnız ölürüm. O yüzden ben şöyle bir ne yapacağım arkadaşlar. Swap jump and sneak'i kapatacağım. Sonra ben parkurlarda sarsılma açıkken oynamıyorum. Ya da ben sarsılma açık oynayamıyorum ya. Aynen. Yalnız ölürsek nerede doğacağımızı hiç bilmiyorum ben şu an.
Hmm, hmm. Hoppa hoppa. Follow the green carpet. Green halıyı takip et diyor. Aa, bir tane daha. Oğlum bu çok kocaman. Yalnız oyun şu an birazcık kasıyor. Nedenini anlamadım. Mobizen kastırıyor arkadaşlar bunu. Oyun dondu ha. E ne oldu? Abi. Abi lag. Ha, tamam. What? You escape it, I will kill you. Defeat the evil ghost. altmış dörtlük T N Take flint steel and follow the path. Rotayı takip et. Hop. Hop. Dün arkadaşlar normalde iki tane video yükleyecektim ama ee, anla. Bitirdik mi? Aynen. Ha, bitirdik. Güzel o zaman. Video yedi dakika oldu. Sevindim. Ee, o zaman arkadaşlar ben şöyle bitireyim. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve beni desteklemek istiyorsanız abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere ve hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.